Adamlar. Adamlar bilirim coşkun. Adamlar bilirim durgun. Adamlar bilirim adları boylarından uzun. Adamlar bilirim adları boylarından uzun. Adamlar bilirim iri. Adamlar bilirim ufak. Adamlar bilirim ki sözleri eserlerinden parlak. Adamlar bilirim ki sözleri eserlerinden parlak. Adamlar bilirim sönük. Adamlar bilirim çürük. Adamlar bilirim rozetleri yüreklerindenbüyük. Adamlar bilirim rozetleri yüreklerindenbüyük. Adamlar bilirim anlamamış, anlamayacak ne olduğunu. Adamlar bilirim dolduramamış, dolduramayacak koltuğunu. Adamlar bilirim dolduramamış, dolduramayacak koltuğunu. Adamlar bilirim yamuk, eğri. Adamlar bilirim maskara. Adamlar bilirim elleri eldivenlerinden kara. Adamlar bilirim elleri eldivenlerinden kara.